Selam arkadaşlar, bugün sizlerle muhteşem bir videonun karşısındayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu serimizin adı arkadaşlar Çarkıfelek. Birçok YouTuber'dan görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Savaşçılara baktığımızda benim 31 tane karakterim var. Değiştirin. Tamam mı abi? İşte beyler, bir tane Çarkıfelek uygulaması indirdim. 31'e kadar sayılar yazdım. Şimdi arkadaşlar hangi sayı gelirse sayacağım ve o karakterle maç atacağım. Yani konumuz bu, Çarkıfelek'ten hangi sayı gelirse o karakterle de oynayacağım. Her neyse şimdi Çarkıfelek uygulamasına geçelim. Arkadaşlar şöyle geçtim. Bir tane Çarkıfelek uygulaması ama ben değiştireceğim. Şöyle yapalım. Bu olsun arkadaşlar. Şimdi buradan birden başlayarak 31'e kadar sayılar var. Hangi sayı gelirse ona göre karakter seçeceğim. Hadi döndürelim. Bakalım hangi sayı çıkacak. Umarım güzel bir karakter çıkar. 27. 28 yaptı. 28 çıktı arkadaşlar. Şimdi hangi karakteri denk geliyorsa onunla bir maç atacağız. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi 6 tane kutum var. Çünkü kutuları biriktiriyorum. Bir tane kutu açılımı yapacağım. Bize kaç gelmişti? 28 gelmişti galiba arkadaşlar, ben bakayım bir. Baktım az önce 28 gelmiş. Bakalım sayalım. Hangi karakterde? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 ve Mr. P geliyor arkadaşlar. Şimdi Mr. P ile bir maç atalım. Mr. P'yi seviyorum. Umarım kupa eksilmeyiz. Bu arada 13.500 kupa oldum yani. Çok hızlı bir şekilde ilerliyorum. Cumartesi günü de zaten bir karakter çıktı. Genie çıktı. Bunun taktiğini gönderdim ama pek izlenmemiş maalesef. Yani ben de anlamıyorum arkadaşlar. Yalan olan taktiklere inanıyorsunuz, like atıyorsunuz ama gerçek olan taktiklere inanmıyorsunuz. Gerçekten bana bu taktiklerle Genie ve Tara çıktı. Eğer istiyorsanız, bazılarınız belki bilmiyorsunuzdur ama eğer istiyorsanız bu taktiği bir daha çekebilirim yani. Bir de kutu açılımı çekeceğim ben bu arada. Oo, çok iyi aldım ha. Keşke şu Rosa olmasaydı. İkisi de aynı ölmüş zaten. Ama niye bunlar o kadar kötü oyuncu? Hadi. İşte bu. Tamam, aldık. Şuraya ultimi salayım. Şunu alabilir miyiz? Yes. Tamam. Çok iyi aldık. Hadi lan, birinci olur muyuz?
Bu noob oyuncu lan. İyi değil bence. Biz bunu alırız biliyor musunuz? Şöyle saldırırsak işte bu. Birinci olduk. Her neyse arkadaşlar şu kupamızı da alalım. Evet arkadaşlar Mr. P ile oynadık. 28. çıkmıştı. Şimdi değiştireceğim. Değiştirdim. Yine aynısı geldi galiba. No. Neyse arkadaşlar yine bir çark çevirelim. Bakalım hangi karakter. Arkadaşlar çarkı çevireceğiz. Bakalım hangisi gelecek. Oo, tıkladım. Bence 16. Hadi be, 17 geldi. Aynen 17 geldi arkadaşlar. Şimdi bakalım 17 hangi karaktere denk geliyormuş. Onunla da maç atalım. Şimdi arkadaşlar ben hemen sayayım. 3, 6, 9, 12, 12, 15, 16, 17 Piper geldi ya. Piper bu haritada iyi mi bilmiyorum ama. Her neyse. Bakalım. Şimdi abi Piper geldi. Bu arada bende de Piper'ın kostümü var ha, zenginiz dermişim. Ama hesabım bence çok ballı. Yani bu kadar biraz kötü oynayabilirim çünkü ben Piper'la hiç oynayamıyorum. Eskiden oynuyordum. Türkçemi bozdum ya. Ama hesabım bence çok şanslı çünkü 13.000 kupaya göre bilmiyorum ya. Nasıl oluyor öyle? O kadar karakter, 31 tane karakter var. Ya hesap ballı. Zaten Şubat ayında 29 Şubat'ta çıkardım şeyi. Bakın bir ayda 3 tane karakter çıkardım. Mr. P çıkardım. Sonra Tara çıkardım. Oo güzel kesiyorum ha. Tara Piper da iyiymiş. Abi ben kaçtım. Yoksa bizi öldürdü bu. Arkadaşlar bana Şubat ayında bir ayda 3 tane karakter çıktı. Normalde böyle oluyor genellikle. Bir karakter çıkıyor, bir ay sonra geliyor ama bir ayda 3 karakter yani bence çok iyi. Tara çıktı. Genie çıktı. Bir de Mr. P çıktı. Max ondan önce çıkmıştı. Arkadaşlar tüm gelen karakterler çıkıyor bana da ha. Kesin öldük biz ha. 8 yani gelmemiz mucize. Biraz kötü oynasaydı yenerdik. Neyse arkadaşlar. Yine bir şark ne ya? Çarkımızı çevirelim. Arkadaşlar sizce kaç gelecek? Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Benim tahminim kaç biliyor musunuz? Bence 18 gelecek. Tahminim. Salladım.
Oo, gelmedi abi ya, 18 gelmedi. Ama düşünmüştüm acaba böyle onlarda mı söylesin? Zaten onlarda söyledim ama bilmiyorum, böyle ona yakın bir sayılar mı söylesin? Neyse arkadaşlar, 11 geldi, bakalım hangi karaktere denk geliyormuş, onunla oynayacağız. 11 hangi karaktere geliyormuş bakalım. 3, 6, 9, ay yok pardon. 3, 6, 9, 10, 11 Brock geliyormuş. Şansa bakın, az önce de zaten Brock beni öldürdü Piper'la. Nasıl oluyor anlamadım. Saat kaç bakayım ha? 9'muş. Sonra bir kere daha çevirelim. Videoyu bitiririz galiba büyük ihtimalle. Arkadaşlar daha çok çark videosunun gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Bu arada 7 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Sizin gözünüzde küçük olabilir ama benim gözümde birazcık büyük çünkü. Ya bilmiyorum ya. Bence güzel videolar atıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Uygulamalar yüklüyorum. Bir şeyler yapıyorum. Ya bilmiyorum. Ya siz de bana destek olmak için abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de klanı açtım, hiç kimse gelmiyor nedense, bilmiyorum. Yani niye gelmiyor bilmiyorum. Gelse iyi olur. Çünkü videolar çekeriz. Ebelenme çok güzel videolar gelir arkadaşlar kesinlikle. Son 7 kişi kaldı. Abi burada bu mu vardı ya? Öldüm ya büyük ihtimalle, yok. Öldüm mü? Ben bunu var ya yakından alırım ha. Hem zaten yakından çok kötü vuruyor. İşte bu, adam olacaksın. Böyle yaparlar işte oğlum. Tamam. Abi abi hayır. Tamam. Vurdum bir tane. Oh, çaktım güzel. Ultim de dolu. Ne yapsam bilmiyorum. Şurayı fırlattım. Geçmiş olsun. İyi fırlattım ama. Ultimi attım, fırlattım ne ya. Arkadaşlar aslında ben video dışında daha güzel oynuyorum ama heyecanlanıyorum. Bir de videoda konuşuyorum. Konuşmasam zaten video biraz saçma olur. Kim beni öldürdü? Kar mı? Kar alacak. Hani. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir tane daha çark çevirelim. Bu arada kutuları biriktiriyorum çünkü bir tane kutu açma videosu çekeriz. 14.000 kupaya kadar şey yapacağım ben arkadaşlar. Biriktireceğim. Ya çok çabuk ilerliyorum arkadaşlar, yalan değil ama. Her neyse arkadaşlar, şimdi yine şarkımızı çevirelim. Sizce hangi karakter gelir yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar benim tahminim 24. Bakalım kaç gelecek.
Oo, hadi ya. Bir mi geldi? Hadi canım. 2 geldi. 2'de ne vardı acaba? Ama yüksek kupalı vardı galiba. Şuradan girdim 2 dakika. Tik var ya. Ben hiç Tik'i sevmiyorum ya. Zaten 12 rütbe. Hiç oynamadığım karakterlerden biri Tik. Oynasam da oynayamıyorum. Çünkü beğenmiyorum karakteri. Güzel değil. Ama çıldırtıyor adamı ya. Kanser bir karakter. Bana katılanlar yorumlara yazabilir. Kanser bir karakter özellikle bana göre oyunda en çok kanser eden karakter Piper ve Crow. Acayip abi. Ama bunlarla da oynayınca çok güzel oluyor ya. Kanser ediyorsun. Adamın ismi de çok ilginç ha. 1'den 9'a kadar ben ne yapıyorum? Ya bakın gördüğünüz gibi işte bakın tüm karakterlerde çok güzel oynadım. Sadece işte Tik'te kupa kaybettim. Çok kötü oynuyorum. Hiç de beğenmiyorum bu karakteri. Arkadaşlar neyse videomuzu bitirelim bence. Bu kadar yeter, 10 dakika olmuş. Arkadaşlar bir de klanımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ne olur gelin. Eğer bu klan yarına kadar böyle 10-20 kişi çıkmazsa ben artık bu klanı çıkacağım yani. Klandan çıkacağım. Yeni bir klan açacağım. O da olmazsa artık bilmiyorum ya. Arkadaşlar ne olur klana katılın. Lütfen bakın. Bu arada açıklamam şöyle olmuş. YouTube Nova Crow YTB resmi klan. Hoş geldiniz. Arkadaşlar tüm şehitlerimizin başı sağ olsun. Mekanı cennet olsun. Gerçekten de öyle olsun. Maalesef ki neydi ismi? Şehitlerimiz ölüyor maalesef ki. Allah mekanını cennet eylesin. Arkadaşlar bir de Fatiha okumayı unutmayalım. Yani elimizden başka bir şey gelmiyor. Ağlamak yerine, üzülmek yerine Fatiha okusak daha yararlı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bitireyim ben. 11 dakika olmuş. Allah'a emanet, hepinizi çok seviyorum. Klana katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.